Bölgesi var. Sırf sanayi yatırımları için ayrılmış bir bölge. Altyapısı var, arıtmaları var. Dolayısıyla uzun vadede bu yatırımların o bölgeye taşınmasını, Bandırma Körfezi'nde hiçbir sanayi tesisinin kalmasını biz arzu etmiyoruz. Ama ne yazık ki bizim elimizde olmayan, bizim müdahale edemediğimiz, itiraz edemediğimiz dönemlerde bu yatırımlar buralara yapılmış. Birçok insanımız burada ekmek yiyor. Ama teknoloji artık çok gelişti. Bu fabrikaların hem kimyasal atıklarının hem çevresel atıklarını denize, suya, toprağa zarar, havaya zarar vermeden sağlıklı bir şekilde yapmaları kaçınılmaz durmaktadır. Biz bunun takipçisiyiz. İşte burada bölgemizde yeni yatırımlar yapılıyor. Bağfaş'ta yapılan ek fabrikanın yapılması ile ilgili buralarda biliyorsunuz şeyler toplandı. ÇED süreci toplandı. Ama ne yazık ki Bakanlar Kurulu ÇED sürecini aşarak orada sağlıklı bir değerlendirme yapmadan Bakanlar Kurulu'ndan emrivaki yapılarak bir takım fabrikaların yapılmasına izin verildi buralarda. Biz bunlara itiraz ettik. Yapmayın, gelin önce sağlıklı bir çevre analizi yapalım. Bu fabrikaların mümkünse burada organize sanayi bölgesine o yatırımlar kaydırılsın. Uzun vadede biz burada asit fabrikasını da kaldıralım, diğer fabrikaları da kaldıralım ve o fabrikalar Bandırma Körfezi'nin yüzlerce yıl sonrasını düşünerek bu yatırımları uygun yerlere taşıyalım. Ama ne yazık ki bunlara gücümüz yetmedi, sözümüz yetmedi. Ama biz Bandırma Körfezi'nin su analizlerini, Erdek Körfezi'nin su analizlerini adım adım takip edeceğiz. Gerekirse halkımızın şu anda verilerini istedim. Bandırma ve Gönen bölgesinden, Erdek, Manyas'tan Uludağ Üniversitesi'ne kanser tedavisi için giden insanların istatistik bilgilerini istedim. Ve bunları aldığımızda bu bilgileri sizlerle de paylaşacağım. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Balıkesir'de büyükşehir seçimlerine doğru gidiyoruz. Biz Balıkesir Büyük Seçim biliyorsunuz Büyükşehir Yasası çıktığı zaman bu yasanın iki önemli getirdiği şey var. Bir, bu yasa idari özerklik getiriyor Balıkesir'de ve mali özerklik getiriyor. Yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bir anlamda bütün bu bölgenin imar durumunu, bütün bu bölgenin çevre durumunu, havzalarını, sularını, hazinelerini, meralarını, ormanlarını Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin hüküm ve tasarrufunda olacak. Biz Balıkesir'de Kaz Dağları bizim için bir altın arama yeri değil, Kaz Dağları'nın gerçek altını Kaz Dağları'nın üzerindeki bitki florasıdır ve ormanlardır bizim için hazine orada. Kaz Dağları'nda kesinlikle yeni maden aramasına izin vermeyeceğiz. Eğer Büyükşehir Belediyesi'ni biz alırsak. Yine Kapıdağ Yarımadası'nda Balıkesir'in en önemli coğrafi merkezidir Kapıdağ Yarımadası. Derhal şu anda ben Ulaştırma Bakanlığı'na bir teklif verdim. Kapıdağ Yarımadası'nın çevre yol planının yapılmasını ve zirvelerine ara yollar yapılarak Kapıdağ Yarımadası'nın mutlaka doğa ve ekolojik turizme açılmasını, deniz turizmiyle bütünleşmesi için çalışmalarımızı yaptık. Yine Gönen'in bir termal merkez olarak Kaz Dağları ile bütünleşerek Gönen'in bir jeotermal cazibe merkezi ve turizm merkezi yapılması ile ilgili arkadaşlarımızla çalışmalarımız devam ediyor. Değerli arkadaşlarım, özetle Balıkesir'in sorunlarını A'dan Z'ye adım adım izliyoruz. Ve sadece şu ana kadar sorunları sadece söyleyen bir siyasetçi olarak değil, sorunların nasıl çözülmesi gerektiğini de somut olarak öneri de koyan bir siyasi çizgi izlemeye çalıştım. Bölgemdeki hiçbir siyasetçiyle şahsi polemiğe girmedim ve girmeyeceğim. Bizim siyasi anlayışımızın odağında sorun çıkarmak değil, sorunları çözmek için sorunu görmek, tespit etmek ve öneri koymak var. Bizim siyasi anlayışımızda insanların şahsını, kişiliklerini, ailesini hedef almak kesinlikle yok. Bizim siyasi anlayışımızda Bandırma'nın sorunlarını, Balıkesir'in sorunlarını, burada yaşayan öğretmenlerin, memurların, işçilerin ve sağlık çalışanlarının, emekçilerin sorunlarını görerek onunla ilgili durum tespiti yapmak ve hükümete öneriler getirmek. Ve bugüne kadar da gerek il başkanlığımız, gerek ilçe başkanlarımız, gerek kadın kollarımız, gerek gençlik kollarımızda hep şunu yapmaya çalıştık. Balıkesir'in birçok ilçesini biz yönetiyoruz biliyorsunuz. Belediye olarak biz yönetiyoruz. İşte Marmara Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, BANDIRMA Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Susurluk Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Sındırgı Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, Savaştepe Belediyesi, Balya Belediyesi, Ayvalık Belediyesi, Burhaniye Belediyesi ve Körfez'deki belde belediyelerimiz. İnanın her yerde ve Bandırma Belediyesi'nde gurur verici bir 5 yılı geride bıraktık. Yarım kalan projelerin tamamını bizim yönetici arkadaşlarımız tamamladı. Belediye Sarayı ve diğer otogar ve diğer galericiler sitesi, sahil bandı, birçok proje AKP'li belediyeden bir çivi bile çakılmadan aldık projeleri. Biliyorsunuz belediye sarayının yanında bir çivi çakılmamıştı. Bir kazma vurulmamıştı. Bu projelerin tamamını Cumhuriyet Halk Partisi olarak devlete devamlılık anlayışıyla biz hayata geçirdik. Bandırma'nın 20 yılda yaptığı yolların tamamını 5 yıl içerisinde arkadaşlarımız yaptı. 4 yıl içerisinde yaptı. Ve Bandırma'da gerçekten bütün bölgeye örnek olacak tarzda sosyal, kültürel ve sanatsal faaliyetlere imza attı. Belediye başkanımız ve iki yardımcısıyla birlikte uyum içerisinde Bandırma'nın bütün sokaklarını altın üstüne getirdi arkadaşlar. Ve en önemlisi de Bandırma'da hiç kimseyi bu MHP'lidir, bu AKP'lidir, bu esnaf şucudur, bucudur diye ayırmadan Bandırma'nın sokaklarında özgürlüğü getirdi. Bandırma'nın insanında ayrışmayı, kini, nefreti kaldırdık. Kimseye bu bizden değildir diye imar cezası yazmadık. Buna müsaade etmedik. Bu nedenle Bandırma bir barış kenti oldu, Bandırma bir huzur kenti oldu, Bandırma bir sanat kenti oldu. Ve Bandırma'da sosyal demokrasinin aydınlığıyla Bandırmalı'yı buluşturdu. Ve buluşturmaya devam ediyor. Çünkü biz şunda ısrarcıyız. Bizim eksenimizde, bizim siyasi anlayışımızda asla kavga, savaş, kin, husumet yoktur.